Ağaç zikreder mi? Nebatat zikreder mi? Evet zikreder. Bizzat Allah Celle Celaluhu İsra suresinin 44. ayeti kerimesinde Mevla bunu bize beyan etmiş. Estağfirullah ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi velakin la tefkahuna tesbihahum buyuruyor Allah Celle Celaluhu. Bu alemde olan her bir şey buyuruyor Allah Celle Celaluhu beni tesbih eder, bana hamd eder, beni zikreder. Ancak ve ancak siz onların tesbihatını anlamazsınız buyuruyor Allah Celle Celaluhu. Lisan farklı. Lisan farklı. Lisan farklı olduğu için çevremizde zikreden her bir şey var ama biz onların tesbihatını anlamıyoruz. Kıymetli cemaat-i Müslümin, tüm mahlukatı yaratan Allah Celle Celaluhu Yüce Rabbimiz bütün varlıklara kendini tanıtmış. Allah Celle Celaluhu yarattığı her bir zerreye, her bir küreye, ağaca, maddeye kendini tanıtmış. Ve ayet-i kerimenin beyanı ile her bir yaratmış olduğu şeyi daimi bir zikir ile vazifelendirmiş. Her bir mahlukatın, her bir yeşilliğin, ağacın, otun, gülün, dalın, yaprağın kendisine has Allah tarafından onlara vazifelendirilmiş bir zikri var. Her bir canlı kendisine mahsus bir hal ile Allah Celle Celaluhu zikrediyor. Fakat ayet-i kerimenin beyanı ile biz bunu duyamıyoruz, biz bunu anlayamıyoruz. Ha, anlayanlar var mı? Anlayanlar var. Allah Celle Celaluhu'nun kalp gözünü, gönül gözünü açtığı insanlardan anlayanlar var. Ne gibi? Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri gibi. Zaman Üftade Hazretleri'nin zamanıdır. Üftade Hazretleri talebeleriyle beraber kıra gider. Piknik yapacaklar, kıra gider. Ve Üftade Hazretleri talebelerine bana çiçek getirin der. O zaman talebelerin içerisinde o an için ismi Mahmud olan, sonra Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri diye meşhur olacak Molla Mahmud da vardır. Herkes çiçekleri getirir, en güzel çiçekleri getirir. Fakat Molla Mahmud bir çiçek getirir ki çiçek zaten kopmuş, çiçek zaten kurumuş. Üstadı tesirlenir ve der ki, evladım bu kadar güzel çiçeklerin içerisinden bana bu en çelimsiz ve zayıf çiçeğimi getirdin deyince, kalp gözü, gönül gözü açılmış olan Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri diyecek ki, efendim elbette siz buna layık değilsiniz. Çok çok daha güzel çiçeklere layıksınız. Fakat hangi çiçeğe koparmak için elime attıysam Allah'ı zikreder buldum.
Allah'ı zikrettiğini gördüm ve koparmaya kıyamadım. Ama bu kopmuştu. Bu zikirden ari olmuştu. Zikir artık bundan kesilmişti. Ancak bunu size getirebildim demiştir. Bakınız, kainatın hepsinin ayrı bir zikri var. İslam bu meseleden dolayı ağaç dikmeyi ve yeşilliği teşvik ediyor, öneriyor. Neden? Çünkü onun zikri de size yazılmış oluyor. Ağacın tesbihatının zikri size yazılıyor. Bakana onun sevabı yazılıyor. Sulayana yazılıyor. Koruyana yazılıyor. Adam ölüyor, gidiyor ama o ağaç, o yeşillik duruyorsa hala daha ona sevap yazılmaya devam ediyor. Şimdi bakınız, dikkat ederseniz bizler mezarlıkları ağaç ile donatır. Sevdiklerimiz vefat ettiğinde de onların kabirlerine yeşillendirmeye çalışırız. Oralara güzel işte güller ekeriz, güzel çiçekler ekeriz. Uzun mevsim dayanabilecek bir takım şeyler oraya ekeriz. Hatta büyük şehirlerde mezarlıklara gittiğinizde o mezarlıklara varmazdan evvel bir sürü böyle gül satan, çiçek satan alışveriş yerleri vardır. İnsanlar alırlar, oraya dikerler veya sonradan dikerler. Cenaze gömülür, bir müddet sonra insanlar oraya giderler, bir şeyler dikmeye çalışırlar. Neden? Bunu yapmamızın bir sebebi var. Çünkü İslam'a göre, bizim inancımıza göre dikilen her bir bitkinin, dikilen her bir ağacın ve yeşilliğin eğer ölüye bir kabir azabı varsa o azabın hafifletildiğini düşünürüz. Dikilen her bir ağaç, her bir yeşillik bize göre ölünün bir azabı varsa onun azabını hafifleten bir etkendir. Ve bunu da biz hadis-i şerife istinaden alırız. Bir hadis-i şerif var. O hadis-i şeriften dolayı buna böyle inanır ve yaparız. O hadis-i şerif Buhari'de geçiyor. Sahabe-i kiram şöyle anlatıyor. Biz diyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselam ile beraber yürüyorduk. Bir mezarlıktan geçerken demek ki Peygamber Efendimiz'e malum oldu. Resul-i Ekrem buyurdu ki bu iki mezarda olan kişi azap çekiyor. Bu iki kişi mezarda azap çekiyor. Mevla gösterdi onu. Sonra diyor Resul-i Ekrem Aleyhisselam bizden yaş bir hurma dalı istedi.
Yaş bir hurma dalını götürdük. Resul-i Ekrem onu ortadan ikiye kırdı. Birini bir mezarlığa dikti, diğerini bir mezarlığa dikti ve buyurdu ki bu iki dal yaş kaldığı müddetçe onlardan azabın hafifleyeceğini umarım. Bu hadis-i şerif Buhari'de geçiyor. Bu iki dal yaş kaldığı müddetçe onlardan azabın hafifleteceğini dilerim diyor. İşte biz bu hadis-i şerife istinaden bakınız mezarları yeşillendirmeye çalışırız. Ağaçlandırmaya çalışırız. Kabir üstlerini yeşillendirmeye çalışırız. Su dökmemiz de bunun içindir. Mezarlığa gideriz, oralarda su kaplarını görürsünüz. Niçindir o? İnsanlar dolduruyor, mezarlığı sulu. Niçin? Sulanır ki eğer oradan bir nebatat çıkarsa ola ki o ölüye rahmet olur veya kendisi bir şey ektiyse o sulama neticesinde orada yani bir şeyler çıkar, ölüye bir rahmet olur diye bakınız biz mezarlıkta bile ağaç meselesine, yeşillendirme meselesine dikkat ederiz. Çünkü her bir diktiğiniz ağacın zikri, her bir diktiğiniz nebatatın zikri onu koruyana, kollayana, muhafaza edene ve ekene yazılıyor.